Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi şehrimizdeyiz arkadaşlar ve şehrimizde internet kafemizi muhteşem şekilde geliştiriyoruz. En son PlayStation salonunu kurmaya başlamıştık arkadaşlar. Bugün ise eksikliklerini tamamlayacağız. <laughs> Çok güzel bir şekilde müşterilerimiz gelmeye devam ediyor. Şimdi şunları bir onaylayalım arkadaşlar. Paralarımız iyi artıyor ve muhteşem şekilde güçlendik iyice. En son burada konsollar eksik kalmıştı. Şurada da T V eksik kalmış. Buna bir T V alacağız ve daha sonra konsol parasını biriktirmeye başlayacağız. Büyük ihtimal her türlü biriktiririz arkadaşlar. Her konsol aldığımızda da para ikiye katlar. Hızlı hızlı bütün konsolların hepsini tamamlarız. Bu arada bu sefer arkadaşlar başlamadan önce en hızlı şekilde videoyu herkes beğensin arkadaşlar. İzleyen herkes beğenirse daha da güzel olur arkadaşlar. Gerçekten beğenileriniz çok önemli. Beğenileriniz sayesinde arkadaşlar kanalımızı yükseltebiliriz ve büyütebiliriz. Çok güzel. Herkes desteklemeyi kesinlikle unutmasın arkadaşlar. O zaman ne yapalım hızlıca? Artık iki yüz otuz sekizimiz olduğuna göre bir T V daha alabiliriz. iki yüz yetmiş yediye düştü. Aynen iki yüz yetmiş sekizdi değil mi? Çok iyi. yetmiş yedi bin ve artık bu saatten sonra PlayStation almaya başlayabiliriz. Şimdi sekiz yüz bine gold var ama bakayım bir beş yüz bin. Şurada da iki yüz elli bin. iki yüz elli bin arkadaşlar dört alacağımıza şundan alıp beşle en yüksekten başlarız. Bu arada bir kez T N T almayı deneyelim mi? T N T bug'a giriyor arkadaşlar. Bazen T N T alabiliyoruz, bazen alamıyoruz. Şunu bir onaylayalım. Aynen, neden açamıyorum? Oo, bir sürü bilgisayar, hepsini onayladım. Ve böylece de sadece dört tane konsola ihtiyacımız var. Tamamdır. Çok iyi. Müşteriler gelirse bakın çıkıyor. Müşteri çıkıp oynasın arkadaşlar bir güzel. Yanlış yerden çıkıyorsun. Oradan çıkabileceğini mi zannediyorsun ha? Müşteriye merdiveni biz mi göstereceğiz? Gel bakayım, şuradan gideceksin. Evet. Onun daha PlayStation'ı yok. Sen şuna otursana gel. Bunu zorla oturtalım. Aynen, bundan iyi bir elli bin para kazanalım ama oturmuyor. Oturursa arkadaşlar aha gidiyor. Olamaz. Senin oturmanı mı bekleyeceğiz sabaha kadar? Neyse, o oturursa zaten haberi bize gelir, biz de onaylarız. dört dakikalık oturmuş baksanıza. Şunu bir onayla. Paralar çok iyi geliyor arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacaktık? T N T almayı deneyecektik. Bir deneyelim. Evet, şimdi T N T. Olamaz. Bakın bug'da arkadaşlar, gördünüz mü? T N T gelmedi. Ah be, T N T neden gelmiyor ki? Hiçbir şey anlamadım. T N T bir geliyor bir gidiyor. Bug'ını nasıl çözeceğiz? Aynen, şunu bir onaylayalım. T N T işi bitti arkadaşlar. T N T'miz her zaman bug'lı olduğu için alamıyoruz. Paramız gidiyor ama T N T gelmiyor. Bir ara geldi, tam T N T'lerle açmaya başladık ama tekrar bug'a girdi. Güvenlik olduğu için oluyor abi. Oo! Bu nedir böyle? İçeriden internet kafemizden çıkan müşteri sayısını gördünüz mü? Olamaz. Patlama mı oldu acaba? Aynen, hiçbir şey olmamış. Bir anda arkadaşlar ordu bir sürü müşteri buradan çıkıp gitti.
Aynen, bilgisayarlarımız çok iyi. Oo, aşçımız gitmiş. Bir dakika, kim istiyor? Olamaz. Garson gitmiş. Siparişler oluşturuyor arkadaşlar ama biz bir garson alalım. Aynen, para ne güzel geliyordu. Şimdi mutfaktaki ürünlere zam yapamıyor muyuz? Mutfaktaki ürünlere zam... Sen arkamda ne yapıyorsun? Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuradan arkadaşlar. Kimden alıyorduk? Aynen. Buradan almıyorduk. Şuradan bir tane sekiz dakika. Bunun da bir dakikası kalmış. Bunu da alalım. Evet. Tekrar siparişler hazırlanıyor. Şunu bıraktığımız anda buradan alıyor mu acaba bu? Aynen, deneriz. Şunu bir onaylayalım. seksen dört binimiz var. Galiba PlayStation arkadaşlar alamayacağız. Aha, şunları biz kendimiz yemeği deneyecektik. Bir dakika şimdi. Patates kızartması. Aynen, biz kendimiz yiyemiyoruz. Sadece müşteriler yiyebiliyor. Artık arkadaşlar çok güzel bir şekilde şuradan bir mağazaya bir girelim bakalım. sekiz yüz bin. Biz daha PlayStation, eğer dört tane PlayStation alırsak arkadaşlar o zaman altına geçiş yapıyoruz. Hazır mısınız? Eğer şuraya dört tane arkadaşlar konsol koyarsak ve PlayStation koyarsak bu sayede artık altın internet kafeye geçiş yapıyoruz. Müşterilerimiz azaldı gibi sanki. Akşam mı oluyor acaba? Aynen, akşam olmak üzere. Ondan müşteriler azalıyor. Ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar internet kafeyi kapatıp temizliğini yapacağız. Çok iyi paralar geliyor. Yarın büyük ihtimal bir tane daha PlayStation alabiliriz. Aynen, yemeğimiz de var zaten, tamamdır. Hangisi en pahalı? altı yüz dolar, şu yirmi dolar. Aynen, şurada bir yemek daha var. Şuna bakalım. dört yüz dolar. Oo, en pahalı yemeği yiyoruz, tamamdır. Yoksa en pahalı olanı alacaktım çünkü artık paramız var. Harcayacağız arkadaşlar paramızı. üç dakikalık oturmuş, bir dakikalık oturmuş. Onaylayalım. Evet, müşterilere zaten garsonumuz çalışıyor arkadaş. Olamaz. Müşterilerin yemeğini aldım yanlışlıkla. Kim yiyordu? Şuna bir verelim. Şu hamburger yiyordu. Aynen. Şu da et siparişi al. Tamamdır. Müşterilere ben vermek zorunda kaldım. Siparişin oluştuğu yere çıktım. Yemekler benim üzerime geldi. Aynen, biz böyle çalışabiliyorsak çok iyi arkadaşlar. Birazcık yapalım mı? Bakın zaman geçsin diye böyle bir iş yapabiliriz. Şimdi yemek siparişi gelirse bana gelecek. Ben de onu alıp hemen götürüp müşteriye vereceğim. Garsonluğu kendimiz yapabiliyormuşuz. Çok iyi arkadaşlar. Hala aşağıdan videoyu beğenmeyen varsa lütfen videoyu kesinlikle beğensin arkadaşlar. Gerçekten beğenileriniz çok önemli. Hepinizin beğenisine ihtiyacım var. Herkes aşağıdan videoyu kesinlikle beğensin. Beğenmeyi unutmasın. yüz seksen sekiz binimiz var. Şuradaki müşterileri de kalkınca onlardan da bir güzel para gelir arkadaşlar. on saniye sonra ondan para gelecek. Şundan bir dakika sonra. Çok iyi. Burada zaten müşteri yok. Tamamdır. iki yüz binimiz var. Yarın bir tane PlayStation her türlü alıyoruz. Yarın bir tane daha PlayStation aldığımız anda paramız üçe katlar, dörde katlar arkadaşlar. Hızlı hızlı bütün PlayStation'ları alırız.
Evet, iki tane müşterim kaldı, onu bekliyorum arkadaşlar. Şu da varmış. Üç tane müşterim var. Şurada oturup bekleyebiliriz. Zaten şehirde gezecek güzel bir yer yok ki. Aynen, şehirde güzel bir kafe olsaydı arkadaşlar kazandığımız parayla oraya gidebilirdik veya araba alabilirdik. Oo, oyunda neden araba yok ki? Ben kazandığım parayla araba almak istiyorum. Hatta yeni bir ev almak istiyorum. Evimi neden yükseltemiyorum ki? Olamaz. Ben artık zenginim. Yeni bir ev istiyorum. Evet ama güzel. Keşke şurayı da alabilseydik. Burayı da alsaydık buraya da internet kafe kurardık. Aynen, yeni dükkanlar da alabilirdik arkadaşlar. Doğru, bu oyun geliştirilebilir. O zaman daha da eğlenceli olur. Baksanıza, yeni dükkanlar alabiliriz. Aynı zamanda yeni arabalar alabiliriz. Çok iyi. Ve şehri büyütebiliriz. iki yüz otuz beş bin var arkadaşlar. Yarın her türlü kesinlikle PlayStation alıyoruz. Aynen, şöyle hızlıca bir gelelim. Müşterilerden para geldiği anda yapacağız bu işi. Bugünü de kaçta iki yüz otuz beş binimiz var ama belki dört yüz binde bile kapatabiliriz. Şunlar bir kalksın bakayım. Eğer çok yemek yedilerse birazcık daha fazla para gelir. üç yüz binimiz olur. İnternet kafemize yeni duvar da alabiliriz ama eski duvara, es, ilk internet kafemize dönelim mi? Zemin böyleydi. Duvar da böyleydi. Evet, internet kafemizin kalitesini düşürdüm. Yarın tekrar düzeltiriz. Bakın, internet kafemizi ilk açtığımızda böyleydi. Çok iyi müşteriler, hadi kalksanız, akşamın körü oldu. Gecenin körü oldu, biz hala sizi bekliyoruz. İnternet kafeyi kapatmadan gitmek istemiyorum. Güvenlik otomatik açıp kapatsa keşke. Akşam olduğu anda kapatsa. Evet, altı saniye kaldı. dört yüz bin bile olabilir. üç yüz elli altı kapatabiliriz. Çok iyi. İnternet kafemiz kapanmıştır. Temizliğinde zaten yapıldı, tamamdır, tertemiz. Gidip bir güzel yatalım, yeni bir güne uyanalım arkadaşlar. Yarın PlayStation alma günü. Evet, şuradan çıkalım. Aynen, yarın mükemmel bir PlayStation alacağız. Hadi bakalım uyuyalım. Çok iyi. Yeni bir güne uyandık. Yepyeni bir güne arkadaşlar. Şöyle müşterilerimizin yanına gidebiliriz. Evet, yemeğimizi de yiyelim. Şurada da yatak var değil mi? Biz neden burada yatmıyoruz ki? Bir dahaki sefere burada yatalım. Aynen, aşağı katta direkt yatalım. Evet, müşteriler sabırsızlanıyor arkadaşlar. Artık internet kafemiz çok kaliteli olduğu için açılmasını istiyorlar. Şimdi internet kafemizi geri düzeltelim. Evet, duvarını şundan yapalım. Zeminini arkadaşlar şöyle yaparsak. Oo, böyle olsun. Tamamdır müşteriler, hadi gelin bakalım. Sizin için güzel bir internet kafe hazırladım. Giren geri çıkıyor. beş yüz bine bugün muhteşem şekilde bir tane PlayStation alırız. Ondan gelen parayla iki tane daha alırız. Her türlü güçleniriz. Müşteriler bir güzel otursun, hepsini onaylayacağız. Şimdi üç yüz altmış binle başladık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle onaylayalım. Bunlar yemek yemek isteyecek. Birazcık yemeğini biz götürelim. Hadi bakalım. Oo, siparişler geldi. Şimdi bu su istiyor. Şu kurabiye istiyor. Şu da kola istiyor. Evet. Müşterilerin yemeklerini biz götürüyoruz arkadaşlar. Birazcık daha yapalım mı? Aynen. Onayladığımız anda ondan şimdi yemek siparişi gelecek.
Çok iyi. Bakın kola söyledi, gördünüz mü? Kolasını götürelim. Al bakalım, kolanız geldi. Çok iyi arkadaşlar. Müşteriler oturunca bir şeyler yiyip içmek istiyor. Onlara yemek içmek istediği şeyleri biz götürebiliriz. Bakın bu da kola istedi. Evet, kolanız geldi, buyurun. Evet, yiyebilirsiniz. Şunu da onaylayalım. Oo, çok iyi. Garsonumuz çalışsın biraz. Hem para veriyoruz hem biz mi çalışacağız? Hadi bakalım, günümüz bitmeden bir PlayStation alalım. Gayet iyi çalışıyoruz. Oo, güvenliğimiz bitmiş. Bilgisayarlar her an patlayabilir. Güvenlik alalım hemen. Aynen, güvenliği nereden alıyorduk? Evet, buradan. Şimdi güvenlik geldi geri. Şöyle bir otuz dokuz dakika yapalım, güvenliğimiz gelsin. Güvenliksiz olmaz. Artık paramız çok olduğu için güvenliğe para verebiliyoruz. Yemek siparişi vermek isteyen varsa getirebilirim. Şöyle hızlıca bir onaylayalım. Evet, PlayStation'a oturan oldu mu acaba? Bakın, kızarmış patates. Bir dakika, nerede? Aynen burada. Müşteriye kızarmış patatesini verelim. Çok iyi, tamamdır arkadaşlar. Para üç yüz elli beş bin. Bunlar kalktığında artık beş yüz binimiz olur. Aynen, onaylama gelirse zaten buraya geliyor. PlayStation'dan elli bin geliyor. Ama bir tane PlayStation'ımız var. Oo, müşteri oturmamış bile. PlayStation bomboş bekliyor burada. Olamaz. Müşteriler neden oturmuyor ki? Acaba şu konsola oturan müşteriler yemek yemiyor mu? Aynen, buna oturanlar yemiyor. Sadece bilgisayara oturanlar yiyor. Aynen, bilgisayara oturan lazım. Müşteriler bugün arkadaşlar çok yoğun geldi. Bayağı müşterimiz oldu. Şimdi hepsinden paralar geliyor. üç yüz doksan binimiz oldu. PlayStation sayısını artırmamız da gerekiyor. Şehrin diğer yerlerini patlatamıyoruz. T N T bug'a girdi arkadaşlar. Aldığımız anda paramız boşa gidiyor. Ama fazladan paramız olduğu anda ara ara durmadan deniyoruz. Böylece T N T eğer gelirse onda da hemen patlatmaları yapıyoruz. Şurada zaten ilk başta gizli şeyleri bulmuştuk, artık yok. Şehir tamamdır. Şehir tamamen bizim arkadaşlar artık. Parasını da kazanıyoruz. Çok iyi. İnternet kafemizi bayağı büyütüyoruz. Müşterilerin kalkmasını bekliyorum. Onlardan bir beş yüz bin gelsin artık. Oo, o zaman iki tane mi biriktirelim? Aynen. Keşke öyle bir şey yapsaydık. Parayı bankaya koysaydık, oradan da biraz para gelseydi. dört yüz kırk sekiz geldi. Aynen, beş yüz binimiz olmak üzere bir PlayStation daha alıp koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PlayStation'a bugün müşteri gelmiyor. PlayStation, aha geldi. Hadi bakalım. Onaylayalım seni. Oo, iki dakika. PlayStation müşterisi geldi. Aynen, yemek siparişi de verir arkadaşlar. PlayStation müşterisi arkadaşlar iyi para kazandırıyor. Ama az geliyor. Evet, bugün hiç gelmedi. Önceki günlerde durmadan geliyordu. Birazdan PlayStation'ımızı alıyoruz. Bugün iyi çalıştık. Aynen. Bugün bayağı yoğun çalıştık arkadaşlar. Müşteriler sipariş veriyorsa biraz biz götürelim. dört yüz doksan altı bin. Birazdan PlayStation'ımız geliyor. Beşincisi geliyor arkadaşlar. PlayStation beş. Evet, bir dakika, onaylanacak yok. Tamamdır, biz gidelim beş yüz beş bin. Ve sonunda bir tane daha PlayStation alabildik. İki tane oldu. Ve her şeyi tamamlamaya başladık. Artık yarın iki tane alırız. Aynen, yarın iki tane birden alırız.
Yarın olduğu anda arkadaşlar iki PlayStation'dan ellişer bin geldiği için dört yüz binimiz hemen olacak ve iki tane PlayStation alacağız. Artık salonumuz tamam. Oo, iki tanesi de tamam. İki müşteri gelebilir. Şimdi üç tane kaldı. elli bin elli bin gelecek, çok iyi. Evet, sandalyeyi artırırsak altın sandalye yapmak için ne kadar ödememiz gerekiyor? Ona bir bakalım. Altın sandalyeyle PlayStation'ın parasını iyice katlayabiliriz. dört yüz bin çok ucuz arkadaşlar. dört yüz bini biz zaten bir günde kazanıyoruz artık. Altın sandalye ile PlayStation'ın fiyatını da artırırız. Zaten başka sandalye yok. O zaman PlayStation için altın sandalye sistemine geçeceğiz. İlk önce bütün hepsini bitirelim. Daha sonrasında da altın sandalye yapalım ve böylece arkadaşlar en güzel şekilde PlayStation'ı fulllemiş olacağız. Üst seviye ve ondan sonra da altın PlayStation alabilirsek alırız. Bunlar onaylayalım. Bunlardan iyi bir para gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde PlayStation kafemizi yükseltmeye devam ediyoruz arkadaşlar ve ikinci PlayStation'ımızı aldık. Böylece arkadaşlar daha çok para kazanabileceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.